Ya bir şey söyleyeceğim Lexi. Ne oldu Leo, ne diyeceksin yine ya? Ya bir şey söyleyeceğim. Biz bu güneşin var ya hani güneş. Onun bence yemlerini değiştirelim. Bak bu yemleri aldığımızdan beri bu çok senin kafana sıçıp sıçıp duruyor. Yok öyle denir mi ya? Öf, canım o benim. Uf, sıçmaca. <laughs> Sıçsa bile ben temizlerim. İyi peki sen bilirsin ama bence mamalarını değiştirelim. Bu şeyde hayvanda bir anormallik olmaya başladı çünkü. Tamam değişti iş. Uy canım, hadi gel biraz pandalarla da oynayalım. Tamam oynayalım. Leo, Leo. Efendim abiye. Hadi gel. Neredesin abla? Gel hadi, mutfaktayım. Tamam. Beni çağırıyorlar. Benim gitmem lazım. Tamam hadi git gel. Gideyim şöyle. Üf, Leo nerede kaldın? Sana sesleniyorum. Hadi hazırlan. Hazırlanmışsın da. Hadi gel dışarı çıkıyoruz. Çok geç kaldık. Aa, dışarı mı çıkıyoruz? Evet, bugün seni parkta biraz dolaştıracağım. Bunu Lex ile yapmıştık. Şimdi senle yapacağız. İyi o zaman. Hadi biz gidelim. Tamam hadi gel bakalım.
Evet. Çok şükür gittiler herhalde. Neyse ben Lexi'nin yanına gideyim. Lexi kızım ne yapıyorsun burada?
İyiyim anne, güneşle oynuyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Ne yapayım, ben sana bakmaya gelmiştim. Şu güneşi bırakır mısın?
Of tamam ya.
Hı. Şimdi ablanla Leo dışarı çıktı. Hani sen ablanla beraber parkta yürümeye gitmiştin ya.
Evet gitmiştik, çok eğlenmiştik.
Şimdi onu ablan Leo ile yapacak. O yüzden bugün biz senin evde parti yapacağız. Yani anne kız günü.
Ya en sevdiğim şey, uzun zamandır yapmıyorduk. O zaman hemen şeyleri çıkartalım. İlk olarak benim çok istediğim bir tane çizgi film vardı ya annem.
Evet.
Onu izleyelim. Onun için de evde Nutella falan yaptı. Sen bana Nutella ekmek yaparsın. Ay çok eğleneceğiz.
Evet. Eğleneceğiz. O zaman biz hemen aşağı inelim.
Evet inelim.
Evet kızım geldik. Şimdi sen şurada otur, istediğin çizgi filmi işte CD'sini al. Ben hemen sana bir şeyler hazırlayayım.
Tamam anne. Şuradan seçeyim.
Evet. Evet, ben ne yapsam bir düşüneyim.
Tamamdır, yemeğini hazırladım. Kızım ben hazırladım yemeğini.
Anneciğim ben izleyeceğim çizgi filmi buldum. Küçük kuklalar var ya, ince şişka, onları izleyeceğiz.
Tamam, onları izleyelim. Ben de sana milkshake ve çikolatalı yani Nutella'lı ekmek yaptım.
Tamam dur, filmi başlatacağım.
Tamam. Bekle, ben şu Nutella ekmeği diğer elime alayım. Sen istediğin zaman bana söylersin, ben sana yediririm.
Tamam. Bunu koyalım. Aha bak başladı.
Yani kızım doğruyu söylemek gerekirse ben bu çizgi film izlemekten bayağı bir sıkıldım.
Aa sıkıldın mı? Ama o zaman watermelon'u açalım.
Tamam, sen bilirsin. O zaman biz onu açalım.
Kırmızı CD.
Tamam. Aldım. Hemen.
Watermelon.
Evet, çok tatlıymış. Çok eğlenceli kızım, çok eğlenceli.
Evet anne, harika.
Neyse, al bakalım çikolata ekmeğini.
Tamam.
Emziğini de bana ver.
Ah.
Tamam.
Nam nam nam. Ay çok güzel olmuş, ellerine sağlık. Şimdi bir de milkshake'imden istiyorum.
Tamam, al. Ben de şu tabakları bir mutfağa götüreyim.
Tamam.
Keşke böyle daha böyle bir korkulu şeyler izlesek. Ama o zaman Lexi korkar. Neyse, ben çaktırmayayım. Mutlu musun bakalım?
Evet, hem de çok mutluyum.
Tamam. O zaman mutlu olmanı sevindim. Milkshake'ini iç bakalım.
Evet. Tamam anne, bu bitti. Bundan sıkıldım. Şimdi başka bir şey yapacağız.
Ne yapacağız?
Bilmem ki.
O zaman şunları kapatalım, artık bu kadar çizgi film izlemek yeter. Bayağı bir izledik. Gel bakalım.
Leo'ya şaka yapalım. Gelince şaşırsın.
Oo, mantıklı kızım. Şimdi ne yapacağız? Ne yapalım?
Şimdi ilk olarak Leo'nun odasına falan gidelim. İlk olarak şaka yapmak için. Oy.
Ben bunu mutfağa götüreyim, çöpe atayım.
Tamam.
Şöyle atayım, ben sonra çöpe atalım. Evet, söyle bakalım planımız neymiş?
Şimdi ilk olarak gizli ajanlar gibi davranmalıyız. Sessiz. Sonra Leo'nun odasına gireceğiz.
Sonra da en sevdiği tablet ve telefonunu ilk olarak saklayacağız. Ama o geldiğinde kırdığımızı söyleyeceğiz. Tadilat yapıyormuşuz, öylece kırmış gibi, tamam mı? Ondan sonra bütün odasındaki oyuncakları, onları bunları hepsini kıyacağız. Ondan sonra daha bilgisayarın fişini çekeceğiz. Ve fotoğraf olarak da böyle bozulunca bıt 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 ekran çıkıyor ya, onu seçeceğiz. O da sandı ki bilgisayarı bozuldu sanacak.
Diyorsun.
Diyor.
Yani kızım bu çok fazla değil mi?
O zaman sadece odasını dağıtalım, bir de tabletlerini falan saklayalım.
Tamam, daha mantıklı, daha mantıklı. Şimdi daha iyi olacak. Hadi o zaman
Hadi o zaman başlayalım. İlk olarak sen tableti, telefonu bir yere sakla anne. Ben oyuncakları halledeyim.
tamam. Şimdi kızım ben tablet ve telefonu alıyorum.
Tamam.
Şimdi bunu saklamak gidiyorum, sen o da sende he.
Tamam, o da bende kanka. Evet, sıra odayı parçalamaya geldi. Şimdi oyuncakları at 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 at. Boz boz dağıt dağıt dağıt. Resimleri karalayacağım. Şöyle dur, şöyle şöyle. Çöp çöp çöp. Işığını da atalım şöyle. Tam çok güzel oldu be. Çok akıllıyım be. Vay be benim. Ay en sevdiği ayıcığını atmayı unutmuşum yatağının. Dur şurada. Tamam, bunu da attık. Anneme haber vereyim. Acık belki onları saklamıştı. Anne, o da işi bitti.
Tamam, ben de şimdi telefon ve tableti sakladım, geliyorum.
Tamam anne.
Kızım ben sakladım.
Neye koydun?
Oo. Da sen burayı bayağı bir dağıtmışsın resimleri falan. Yani bayağı bir kötü yapmışsın burayı kızım yani.
Ne anne, ne sandım be? Kız gücü işte.
Evet, sende bayağı bir kız gücü var. Yani sen büyüdüğünde çok akıllı bir kız olacaksın. Ben tabii zeki bir anne olduğum için seni zeki bir çocuk olarak dünyaya getireceğim.
<laughs> İyi ki ablama çekmemişim. O yarım akıllı gibi değil ya.
Aynen eyvallah. Tek akıllı kızım sensin benim.
Yiyeyim seni. Leo da biraz saf ama ne işte, kardeşimiz böğrümüze basacağız.
Tamam tamam, dedikodu yapmayalım. Şimdi ne yapalım?
Benim oyuncaklarımla oynayalım.
Tamam, zaten ablamla kardeşim birazdan gelir.
Şimdi sen şey ol. Hello Kitty ol. Tamam mı?
Tamam, sen ne olacaksın?
Ben de beyaz tavşan olacağım. Paskalya tavşanıymışım ben, tamam mı? Herkese yumurta dağıtıyormuşum.
Tamam, sen al bakalım tavşanını. Ben de şu 50 kutuyu alayım, hemen oynamaya başlayalım.
Evet.
Evet Leo'cum geldik. Nasıl eğlendin mi? Evet çok eğlendim. Özellikle oradaki parlanço adam çok komikti ama artık eve geldik. Zile basalım bence. Evet zaten zile basacağız. Dur şöyle bir basalım zile. Dur basalım zile. Bastık. Bayağı yumurtanız da. Ay. Anne. Aa, Leo'lar geldi. Anne anne tam zamanı. Tamam şimdi normalmiş gibi davranalım.
Evet.
Ehem ehem ehem.
Evet. <laughs> Evet şu an normal, hiçbir şey olmamış gibi davranacağız, tamam mı kızım?
Anne ağzını kapat, ağzını ağzını.
Tamam.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz kızım, hoş geldiniz.
Leo odana git. Git git.
Kızım çok aniden gönderip dur fark edecek.
Ya fark etmez fark etmez, yarım akıllı. Niye gideyim, daha yeni geldim ya. Öf bir ay dolaşacağım tabletime bakacağım, telefonuma bakacağım. Bak bak çok iyi bak. Böyle aha böyle bak.
Kızım niye telefonla tabletinde bakıyor? Birazcık oğlum sen ilk önce gel git bir ellerini yüzünü yıka yukarıda, tamam mı? Kızım sen de öyle gidin yukarıda ellerinizi yüzünüzü yıkayın, sonra aşağı gelin ne yapıyorsanız yapın.
İyi tamam anne. Bu Lex'in hareketleri bana biraz şüpheli geldi ama neyse. Hadi gel Leo'cum biz çıkalım. Tamam.
Kızım ben sana dedim çaktırma demedim. Sen bildiğin çaktırıyorsun ya.
Ay anne ya çok güzel çaktırmadım yani gerçekten harikayım ya bu işte.
Evet kızım öylesin evet.
Çok mutluyum.
Neyse bekleyelim bakalım gelsinler.
Yıkadık biz. Hadi Leo'cum şimdi sen benim kucağımdan in, ben şu salona geçeceğim, biraz oturacağım.
Gel kızım bize salona gidelim. Oğlum sen de gel.
Tamam anne.
Evet ben burada oturuyorum. Şimdi siz isterseniz odalarınıza geçin.
Evet oda çok önemli. Oh, oda en önemli yer.
Hadi hadi gidin siz.
Tamam gideyim, benim odamda oynuyor. Bu ne? <laughs> Nasıl böyle bir şey oldu? Allah mı çarptı, ne yaptı bu odayı ya? <laughs> Anne. <laughs> Anne. Anne. Anne.
Ne oldu oğlum, ne oldu?
Odamı kıymışlar. Allah çarpmış odamı.
Ne olmuş? Ha, burayı mı diyorsun sen oğlum? Burada hiçbir sıkıntı olmamış.
Anne, sen bana şaka mı yapıyorsun yoksa kör mü oldun? Görmüyor musun şurada neler olduğunu?
Bir şey olmaz oğlum, hemen toplarız geçer gider değil mi Lexi?
Evet toplayış. Yalnız telefon tabletim nerede?
Telefon tabletin mi?
Senin telefon tabletin mi vardı be? Püh.
Telefon tabletinde oğlum. Ben aldım onları, sakladım. Sen çok oynuyordun, ben sakladım onları.
Nereye?
Söylemem, gizli.
Of ya.
Tamam hadi siz topla oğlum sen odanı. Ben gideyim size bir şeyler hazırlayayım. Hadi meyve falan hazırlayayım ben size hadi.
Tamam. Öf, hadi gel toplayalım odamızı. Tamam toplayalım. Sen niye gülüyorsun? Ben güldüm mü? Aha ben ve gülmek asla. Hadi sen boş ver beni de. Hadi biz odamızı toplayalım. Tamam hadi toplayalım. Oldu. Şimdi ışığını da açtık mı? Tamam. Şimdi açalım. Ay ışık neye gitti? Tövbe station ya. Evet oldu. Hadi şimdi annemin yanına gidelim. Bakalım bize nasıl güzel güzel yemekler yemiş. Tamam hadi gidelim. Anne bize ne hazırladın?
Ben de tam da size meyveleri getirecektim.
Ay anneciğim yine döktürmüşsün.
Teşekkürler. Gelin hadi içeride beraber hepimiz yiyelim.
Tamam.
Gel bakalım Lex'ciğim. Leo'cum hadi sen de gel.
Tamam anne geliyorum.
Evet kızım, ben meyve tabağı yaptım. Sen yiyecek miydin?
Yiyeceğim anne.
Tamam. Şöyle kar küresini şu kenara bırakalım. Evet. Gelin bakalım biriniz yanıma.
Ben geleceğim.
Tamam. Otur. Lexi'cim, Leo'cum sen de şuraya otur.
Ay ben pufa oturdum, ben şanslıyım.
Evet o zaman hadi yemeğe başlayalım. Evet canlarım, bir videomuzun daha sonuna geldik. <clears throat> Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Görüşürüz.